Evet, şimdi değerli bir ismi ağırlayacağız. Piyasalara dair değerlendirmeleri Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz'den alacağız. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Reyhan Hanım.
Şimdi tabii bütün gözler, kulaklar borsada. Oradaki hareketleri çok yakından takip ediyoruz ve şu anki seviyelere baktığımız zaman böyle sınırlı geri çekilmeler olduğunu görüyoruz haftanın son iş ve işlem gününde. Nasıl görüyorsunuz? Şöyle bir genel değerlendirmeyle başlayalım. 9000 puan altına geriledik bu hafta yeniden. Acaba hani burada bu seviyeleri görmeye devam eder miyiz ki seçime de çok az bir süre kaldı. Acaba böyle kısa vadede sizin beklentileriniz nasıl endekse ilişkin?
Kısa vadede çok seviye belirtmek istemiyorum ama genel trende dair şu yorumu yapabilirim. Faizlerde bir yükseliş var. Bu da makroekonomik koşulların bir gerektirdiği bir durum oldu. Özel sektör tahvil faizlerinin böyle 45-50'lerden 55-60 aralığına yaklaşık bir 5-10 puan yükseldiğini gördük. Bu diğer faizlere de yansıyacaktır. Mevduat olsun, kredi faizleri olsun. Bu da dövizi stabilize etmek açısından, enflasyon beklentilerini çapalamak açısından bir gereklilik olarak ortaya çıktı. Borsa da tabii buna duyarsız kalamaz. Yani faizin arttığı yerde borsanın bir miktar gerilemesi, kar satışı normal. Bunu da daha çok yabancı satışlarıyla görüyoruz. Son birkaç haftadır yeniden bir yabancı çıkışı var. Çok büyük rakamlar değil ama içeride de yerli yatırımcının hisse alım iştahı azalınca borsada bir duraklama, yer yer bir kar satışına neden oluyor. Bu normal bence. Yani seçime giderken ki önemli bir nokta. Buradaki asıl mesele makro Reyhan Hanım. Biraz önce yayından önce de konuştuğumuz üzere seçimden sonra döviz kuru tekrar yukarı bırakılabilir, bir hareketlenme olur endişesi var. Bundan dolayı yatırımcılar içeride bir bizim de tahmin etmediğimiz ölçüde bir döviz ve altın alışı oldu. Çünkü sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Yani seçimden sonra.
Peki sizce olacak mı? Yani hani olmasına dair, olacağına dair endişeler var. Bu da biraz döviz ve altına olan talebi arttırıyor ama sizin bu konudaki hesaplamanız ne yönde acaba?
Şimdi öncelikle yatırımcının tavrını anlamak lazım. Geçmişte bunlar çok olduğu için risk almıyor. Yani burada temkinli davranmayı tercih ediyor ama biz biraz daha işin Resmi açıklamalara, Merkez Bankası açıklamalarına ve bir de mecburiyet durumuna bakıyoruz. O da şudur: Türkiye'de enflasyonun kontrol altına alınabilmesi için döviz kurunun bir süre kontrol altına gitmesi bir mecburiyet oldu. Bunun iyi bir kur rejimi olduğunu iddia etmiyoruz. Serbest kur her zaman daha gerçekçi bir kur rejimidir ama enflasyon bu kadar kontrolden çıkınca son birkaç senenin uygulanan politikaları yüzünden artık bir zaruriyet haline geldi. Kuru çıpa olarak kullanıp enflasyonu en azından beklentileri %50'nin altına çekmek için bir süre böyle gitmek zorunda olduğunu düşünüyoruz. Tahminimizce bu sene kur kontrol altına gidecek. Biz seçimden sonra kurda daha önce yaşadığımız türden bir zıplama, yükseliş açıkçası beklemiyoruz. Yatırım kararlarımızı alırken hatta Türk lirası ağırlığımızı arttırdık biz bu ay başında 1 Mart'ta yaptığımız portföy dağılımı değişikliğinde TL ağırlığını portföyümüzde %60'tan 65'e çıkarttık. Dövizi 40'tan 35'e indirdik. Yani biz böyle bir bekleyiş içinde değiliz.
Peki buradaki hani TL ağırlığınızı arttırmanızın arkasında yatan sebep ne olabilir? Yani önümüzdeki döneme ilişkin beklentilerinizi biraz daha detaylı dinlersek neler söylersiniz? Burada hani kurun ideal olmasa da bir şekilde çıpalanmasının enflasyonunu kontrol altına alabilmek açısından gerekli olduğuna vurgu yaptınız. Aksi takdirde bir fasit daire oluşabileceğine dair de yorumlar yapılıyor. Örneğin şimdi önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı var ve oraya gözler çevrilmiş durumda. Önce aslında şunu ilk sorumun o kısmını sorayım, sonrasında Merkez Bankası'na geçeriz ama hani sizin burada TL ağırlık arttırmanızdaki sebep tam olarak nedir? Detayları nedir?
Ya, Türk lirasının reel değerlenme zarureti diyeyim. Yani öyle bir mecburiyet var ve bu da olacak diye düşünüyoruz. Hatta Merkez Bankası açıklamasına dahi girdi. Yani enflasyonun, dezenflasyonun ana unsurlarından biri TL'nin reel değerlenmesidir diye. Yatırımcı, yani bireyler buna çok inanmıyor. Belki şirketler döviz alıyorlar, risk etmek istemiyorlar ama biz kurumsal bir yatırımcı olarak burada söylenenleri dikkatle takip ediyoruz. Bu gerek Sayın Cevdet Yılmaz gerek Mehmet Şimşek, Sayın Mehmet Şimşek tarafından defalarca ifade edildi. Ekonomi politikasının bir ana çıpası haline geldi TL'nin reel değerlenmesi. Biz bundan dolayı TL ağırlığımızı arttırdık. Evet, yani Merkez Bankası rezervlerinde bir azalış var. Ama burada hem seçim hem de mevsimsel etkiler de var.
Ana argüman olarak şunu öne koyabiliriz. Dış ticaret açığında bir azalma başladı. Bu cari açığında iyileşmesine vesile olacak. Özellikle turizm sezonunun açılmasıyla Mayıs, Haziran gibi cari açıkta daha hızlı bir daralma görebiliriz. Bu da Türk lirasının reel değerlenmesi açısından bence en önemli bakılacak konudur. O yüzden biz TL ağırlıklı bir portföyü bu sene daha çok öneriyoruz.
Peki, evet. Evet, Merkez Bankası'nın açıklamalarına dahi girdi dediniz. Reel değerlenme başlığı. Şimdi burada önümüzdeki haftaya gidelim o zaman. Merkez Bankası'ndan Perşembe günü biz bir faiz adımı beklemeli miyiz, beklememeli miyiz? Yani genel olarak burada piyasa biraz ikiye bölünmüş gibi duruyor. Siz hangi taraftasınız acaba? Herhangi bir adım gelecek mi? Mart toplantısında gelmese bile örneğin Nisan'da gelmesini bekler misiniz?
Yani gelmesi gerekiyor. Yani 47,5 veya 50'ye çıkartması gerekiyor ama seçim öncesi bir takvim. Onun yerine diğer metodları kullanarak parayı sıkıştırmayı, yani krediyi sıkıştırmayı zaten başladı. Ya bir 2,5 yapacak veya hiç yapmayacak diye düşünüyorum. Ama onun dışında krediyi sıkıştıran önlemler devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü diğer türlü iç talepte bir yavaşlama henüz sağlanamadı. İç talebin biraz yavaşlaması gerekiyor. Bunu da zaten Sayın Mehmet Şimşek çok net bir şekilde ifade etti. Belki seçimden sonra 50'ye çıkacak faiz. Merkez Bankası faizinden bahsediyorum. Benim tahminim, bir tahmin yapmaya zorlanırsam haftaya 47,5 yapacak, seçim sonrası 50 yapacak diye düşünüyorum.
Evet, yani 250'şer baz puanlık faiz artışları bekliyorsunuz. Önümüzdeki hafta 250, seçim sonrasında da 250 baz puan olmak üzere. Peki bütün bu ortamda yatırım yaparken acaba hani portföylerde nelere dikkat etmek gerekiyor? Ağırlığı nasıl oluşturmak gerekiyor? Ne dersiniz?
Ya biz hisse senedi ağırlığımızı %40'ta tutuyoruz. 100 liranız varsa %40'ını hisse senedi ne veya hisse senedi fonuna koyun diye bir tavsiyemiz var. Bu BES portföyleri için de geçerli bu tavsiyemiz. Fondaki hisse senedi ağırlığımız biz daha çok son 6 ay bir senedir küçük ölçekli hisselerden daha orta ve büyük ölçekli hisselere bir geçiş yaptık. Şu anda enflasyona uyarlı bilançolar geliyor. Onlara dikkatle bakıyoruz. Çünkü son birkaç senede Türkiye'de şirket bilançoları enflasyonla çok şişti. Yani gerçek karlılığı görmüyorduk. Şimdi gerçek karlılığı görmeye başladık. Bu da yeni hisse seçimleri, bir takım hisse değişiklikleri fikirlerini beraberinde getirecek. Ama sürecin daha çok başındayız.
Sektör vermem gerekirse bir perakende sektörü bizim portföyümüzde, fonlarımızda, hisse fonlarımızda ağırlık taşıyor.
Evet.
Sadece Türkiye'de değil, Türkiye dışında iş yapan şirketlere ağırlık vermeye çalışıyoruz. Çünkü önemli bir hedge sağlıyor Türkiye riskine karşı. Türkiye'nin dünyada bir başarı sağladığı havacılık sektörü var. Bunlar önemli şirketler hisse portföylerinde. Onun dışında pek çok sadece büyük ölçekli değil, orta ölçekli holding şirketlerinde de önemli değerler olduğunu görüyoruz. Bunlar da hisse fonlarımızda önemli yer tutuyor. Bunun dışında pek çok orta ölçekli hisse var, değişik fikirler var. Yani borsaya yatırım yaparken hisse seçmek biraz teknik bir konu. Özellikle bu bilanço standartları da değişti ya. Ben o yüzden özellikle bu dönemde yatırımcıların hisse seçmek yerine hisse fonlarını tercih etmesini öneririm. Çünkü yeni gelen bilançoları eskilerle kıyaslamak, gerçek karlılığı anlamak oldukça zor hale geldi. O yüzden ben bu sene, ki seneye de devam edecek enflasyon muhasebesi, ama özellikle bu sene yeni başladığı için burada biraz işi profesyonellere bırakmanın ben doğru davranış olduğunu düşünüyorum.
Evet, yani seçici olmanın önemine vurgu yaptınız ama burada enflasyon muhasebesiyle beraber aslında biraz daha hani bilançoları kıyaslamak önceki döneme göre güçleştiği için fonlara yatırım yapılmasının daha avantajlı olabileceğini vurguladınız. Peki yine de hisseyi tercih etmek isteyenlere sizin beğendiğiniz kağıtlar neler acaba? Biraz önce perakende sektörüne, havacılık sektörüne vurgu yaptınız ama özellikle dikkatinizi çeken kağıtlar var mı bu dönemde?
Yani perakende de ya isim vermem gerekirse ben direkt, bana genelde görüş sorulduğu zaman bizim fonumuzda var veya yok şeklinde cevaplar vermeyi tercih ediyorum. Perakende de biz açıkçası başta BİM ve Migros olmak üzere Şok'u da taşıyoruz. Çünkü sektör iyi gidiyor. Ama perakendeyi sadece gıda perakendesi diye düşünmeyelim. Örneğin bir Mavi de bir perakende işindedir. Ne bileyim, Tab Gıda, Türkiye'deki işte bu quick service restaurant dediğimiz ana oyuncudur. Bizim grup şirketi ama bahsetmekte bir sakınca görmüyorum. Çünkü orada da bir değer var. Ve perakende sektöründe, yani Türkiye'de milyonlarca tüketiciye satış yapan şirketlerden bahsediyorum. Biz bunları dikkatli bir şekilde portföyümüze dahil ediyoruz. Çünkü Türkiye'de nüfus yüksek ve tüketim alışkanlığı hala canlı. Dolayısıyla şirketler, özellikle Türkiye'nin her yerinde satış yapan Mavi gibi, Tab Gıda gibi şirketler farklı sektörler olsa da portföylerimizde yer alıyor. Onun dışında havacılıkta da tabii Artık insanlar hava yoluyla seyahat etmeyi tercih ediyorlar. Orada da sadece Türk Hava Yolları ve Pegasus değil, bence TAV'ın da gözden kaçmaması gerekiyor. TAV havalimanları sadece Türkiye'de değil, örneğin bugün Kazakistan'da da önemli bir havaalanı sahibi, global bir oyuncu. Bunun dışında örneğin Coca-Cola içecek bir Türk şirketi ama yakın zamanda Bangladeş'i portföyüne dahil etti. Bu da çok önemli bir perakende şirketi. Bence yatırımcılar, bilinçli yatırımcılar kendileri zaten bilinçli bir tüketici olarak baktıkları zaman başarılı firmaları görebilirler. Ama tabii sadece görmek yetmiyor. Bilançoları anlamak, oradaki kurumsal yönetişimi değerlendirmek de bir kriter. Bunu da yaparken bizler yani kurumsal yatırımcıların biraz daha şanslı olduğunu yatırımcıların görmesi gerekiyor. Bunu da hisse fon performanslarını Tefas'tan takip edip değerlendirebilirler.
Evet, çok teşekkürler bu değerlendirme için de. Belki de son olarak yani yurt dışındaki dinamikleri, oradaki risk iştahının bize yansımasını da size sormak isteriz. Ne dersiniz? Hani orada da önümüzdeki hafta FED kararı var. Çarşamba günü herhangi bir faiz değişikliği beklenmese de beklentiler ötelendiği için tabii vereceğim mesajlar önemli olacak. Orada gelişen ülkelere biraz önce hani siz yabancının çıktığını söylediniz ama hem seçim sonrası hem de ilerleyen dönemde acaba hani Türkiye başta olmak üzere gelişen ülkelere girişler tekrar canlanır mı?
Yani ben Fed'in enflasyondaki bu direncin altını çizeceğini düşünüyorum. O bir negatiftir. Ama Amerika'da da seçim var ve sonuçta faizler de uzun süredir yüksek bir seviyede. Yılın ikinci yarısında Haziran mesajı vermişti. Belki böyle Temmuz'a falan kayacağına dair bir imada bulunabilir. Pozitif bir mesaj olabileceğini düşünüyorum. Yani temkinli iyimserim Fed konusunda. Onun dışında ECB'nin de Avrupa Merkez Bankası'nın da faiz indirme mesajı var. Bunlar gelişmekte olan ülkeler için pozitif. Zaten mesela Türkiye'nin de yeni bir borçlanması oldu. Sermaye akışında bir sorun gözükmüyor. Yani gelişmekte olan ülkelere bir sermaye akışı var. Borsalar konusunda biraz seçimden dolayı Türkiye konusunda bir temkin var borsada. Ben seçimden sonra çok daha ciddi yabancı girişleri olabileceğini düşünüyorum.
Çok kısaca şunu da sorayım. Biraz önce %40 hisse piyasasına ve fon senedi olacak şekilde alokasyon yapıyoruz. Bunu tavsiye ediyoruz demiştiniz. Geri kalan için neler tavsiye ediyorsunuz? Çok çok kısaca bir iki cümle lütfen.
Tabii ki yani %40 hisse senedi, %25 Türk lirası sabit getiri, para piyasası fonu olur, mevduat olur. Onun dışında %20 global Tematik hisse fonları, Nasdaq teknoloji başta olmak üzere. %5 altın öneriyoruz portföyde bulunsun diye, çok büyük bir ağırlık değil. %10 da Eurobond, Türk Eurobond'u öneriyoruz. Dağılımımız bu şekilde.
Evet.
Zaten kendi web sitemizde de yer alıyor. Herkese açık. Girip ataportföy.com.tr'den herkes görebilir.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim.
Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz bizimle beraberdi.